Demek Aylin evde yok, öyle mi?
Yok efendim.
Murat?
O da yok. Aylin Hanım'la birlikte dışarı çıktılar.
Vay, eğlence var desene. Peki Soner evde mi?
Hayır, Soner Bey de henüz gelmediler.
Ya, henüz gelmedi demek. İyi. Beklerim o zaman.
Sen çıkabilirsin.
Peki efendim.
Soner, pek çabuk geldi.
Bir şey mi istiyorsun Mesude?
Aa, bazen çok kaba oluyorsun Soner. Aylin'le Murat dışarı çıkmış.
Öyle mi?
Aa, bilmiyor muydun?
Dışarı çıkacakları zaman benden izin almak zorunda değiller.
Öyle ya. Onlar karı koca ne de olsa. Ay Soner, hadi gel biz de çıkalım.
Zamanım da yok, niyetim de.
Hele bir niyet et, zaman bulursun. Biraz eğlenmekten ne çıkar?
Yorgunum.
Ya çıkalım, çıkalım lütfen. Bak gider bir yerlerde bir şeyler yeriz. Sonra sen beni eve bırakırsın. Geçe kalmayız. Yoksa burada otururum. Gitmem.
Yürü gidelim.
Hadi.
Burayı beğendin mi?
Evet, çok güzel bir yer.
Keşke dans edebilseydik.
Boş ver, ben eğleniyorum. Sen de canını sıkma, keyfine bak. Hadi.
Yemek yiyip eve gidecektim. Öyle değil mi?
Ay tamam dedim. Demedim demiyorum ki tatlım. Ama yani şurada biraz otursak, eğlensek dünyanın sonu mu gelir?
Ha? Hadi ama. Aa! Aa, merhaba. Gel. İnanmıyorum, tesadüfe bak, siz de mi buradaydınız? Ay Soner gel. Madem öyle biz de birlikte eğlenelim. Otursana Soner.
Evet Soner, otursana. Ayakta kalma lütfen.
Otursana.
Biz de Soner'le yemeğe gittik. Soner de biraz içti yani. Sonra biraz eğlenelim dedik, buraya geldik. Tesadüfe bakın ki siz de buradaymışsınız. Ne hoş değil mi?
Çok hoş.
Bakar mısınız?
Ben meşrubat içeceğim.
Bana viski getir.
Yeterince içmişsin artık içme istersen.
Ne o? Abine akıl mı veriyorsun artık? Ha? Sen hasta değil misin? Evde istirahat edeceğine gece kulüplerinde gezmenin ne manası var?
Aylin'in canı biraz dışarı çıkmak istemişti.
Soner, Soner hadi gel dans edelim. Hadi lütfen.
Oturalım.
Aylin'le de dans etsene abi.
Yok. Yok, lüzum yok. Soner zaten yorulmuştur.
Yoruldun mu?
Hayır. Benimle dans eder misin Aylin?
Everybody loves somebody sometime. Everybody falls in love somehow. Something in your kiss just told me my sometime is now.
Sevgilini götürecek başka bir yer bulamadın mı? Buraya getirmen şart mıydı?
Ben onu getirmedim. O beni getirdi.
Aa, ne enteresan. Benim bildiğim Soner'i kimse istemediği bir yere götüremez.
Something in my heart keeps saying my someplace is
Belki senin bilmediğin başka bir Soner daha vardır.
If I had it in my power, I'd arrange for every girl to have your charm.
Sen bu lafları sevgiline sakla.
Sevgilim mi? O kim? Mesude mi?
Kimle gezip tozuyorsan o.
Mesude benim sevgilim falan değil.
Yalancı.
Yalan değil.
Ne işi var yanında? Gece gezmeleri, gece kulüpleri, yemek yemeler.
Eve geldi. Gitmek bilmedi. Yemek yiyelim sonra gidelim dedi.
Aa, pek hoş. Sen de buna inandın tabii değil mi?
İnanmadım. Ama en azından yemek yedikten sonra eve gider diye düşündüm.
Your love made it well worth waiting for someone like you.
Everybody loves somebody sometime. Everybody falls in love somehow. Something in your kiss just told
Merhaba.
Merhaba.
Acaba rica etsem bu dansı bana lütfeder miydiniz?
Ay ben mi?
Lütfen.
Everybody finds somebody someplace. There's no telling where love may appear. Something in my heart
Eş değiştirelim mi? Ha? Şu güzel bayanla dans etmek istemez misiniz? Kendisi arkadaşımdır.
Hay hay, neden olmasın?
Tamam o zaman. Eşleri değiştiriyoruz.
If I had it in my power, I'd arrange
Biz de birbirimize kaldık. Kader bizi birbirimize münasip gördü.
I'd arrange for
Sanırım bir yanlış anlama oldu. Lüzumsuz yere kimsenin canı yanmasın. Ben sizden özür diliyorum. Lütfen kabul buyurun. Zararı ziyanı düşünmeyin. O bize ait. Ama dilediğimiz özrü kabul etmezseniz üzülerek belirtiyorum ki ikinci bir şansınız daha olmayacak. Gösterdiğiniz anlayış için çok teşekkür ediyorum. Buyurun lütfen masanıza geçin. Beyefendilerin masasına bir şişe viski getirin. Özrümüzün bir nişanesi olarak kabul edin.
Ben eve gitmek istiyorum.
Süleyman bizi eve götür.
Baş üstüne. Siz geliyor musunuz Soner Bey?
Hayır. Ben kalacağım.
Ben Soner'le kalıyorum. Merak etmeyin.
Olur. Merak etmeyiz.
İçki ver bana! Çabuk! Bir tane daha getir. Çabuk ol!
Sen çık, ben ilgilenirim.
Ama...
Eğer yarın kendini kapının önünde bulmak istemiyorsan dediğimi yap.
Peki efendim.
Soner. Soner. Soner.
Git başımdan. Git.
Ah kusura bakma uyandırdım galiba. Susadım da su içecektim.
Mesude Hanım! Oraya giremezsiniz. Orası Soner Bey'in çalışma odası.
Ya ben mutfağı arıyordum da susamıştım. Nerede?
Ben getireyim. Buyurun.
Bu Soner Bey pek şüpheci biri anlaşılan. Kimselere güvenmiyor, ha? Odasının kapısını kilitlediğine göre.
Son zamanlarda böyle oldum. Eskiden odasını kilitlemezdim.
Ya. Peki. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Aylin. Sözleşme imza. Ne yapıyorsun burada? Doğrusu bu kadarını ummazdım. Cüretini, cesaretini, yüzsüzlüğüne hayran kaldım Mesude.
Aylin'le imzaladığın anlaşmaya bakılırsa sen de fena sayılmazsın Soner. Kendine haksızlık etme.
Ne yapacaksın şimdi?
Benim merakım aileden gelir. Irsi yani. Bu bir zaaf. Öğrenmemem lazım gelen bir şeyi öğrendim. Ama bunu sana karşı kullanacak değilim. Çünkü ben seni seviyorum. Benim istediğim sensin Soner. Aylin gibi seni elde edemediğim zaman senden daha azına razı olacak biri de değilim.
Galiba seni takdir etmemi bekliyorsun.
Belki şimdi değil. Ama zaman içinde evet. Umuyorum.
Çık dışarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.